Geldiler? Nelere göğüs gerdiler? Hangi zorlukları çektiler? Acısıyla tatlısıyla Avrupalı Türklerin hayat hikayeleri sizlerle buluşturuyoruz ve hazırsanız başlıyoruz. Ganga Serdar'la Döner Hayatlar'da şimdi Almanya'nın batısında Saarland eyaletinin başkenti Saarbrücken'deyiz. Saarbrücken, Malatya ve Kayseri'nin kardeş şehri olması itibariyle de bizim için ayrı bir önem taşıyor. Bu özel şehri gezmeden ve burada bir hayat hikayesi dinlemeden ayrılmak olmazdı tabii ki.
Ganga Serdar'la Döner Hayatlar devam ediyor. Neredeyiz? Evet. Talex Weiler. İlk kez diyorum bu ismi Talex Weiler ve Schaumbergstraße seksen beş. Bakalım bizi neler bekliyor? Çok merak ediyoruz.
Tabii ki döner Ali Bey'in işi ama Döner Hayatlar'da hayat hikayelerini sunmak da bizim işimiz. Bu yaşamların içinde gurbetçi tüm vatandaşlarımızın kendi hikayesine benzer bir an mutlaka var. Şimdi Ali Bey'e uzatıyoruz mikrofonlarımızı ve Almanya macerasını ondan dinliyoruz. Ali Bey, ilk olarak sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Ali Demiroğlu, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kahramanmaraş Pazarcık doğumluyum. bin dokuz yüz doksan beşte Mannheim'a geldim.
Sizi Almanya'ya getiren sebep nedir Ali Bey?
Almanya'ya yoksulluktan geldik. Geçim sıkıntısı vardı. O yüzden buralara taşındık.
Mutlu musunuz burada?
Burada mutlu sayılır yani.
Gelir gelmez yaptığınız iş dönercilik miydi?
Yo, dönercilikle başlamadık. Önce e, bir fırın işimiz vardı, onunla uğraştık. doksan yedide Saarbrücken'e geldik, e, fırın üzeri. E, o işte olmayınca ortaklıktı. Olmayınca e, dönerciliğe başladık.
Neden bu işi seçtiniz?
E, dönercilik e, meslek olmadığı için e, daha kolay geldi. Daha kolay geldiği için de bu işi seçtik.
Döneri seviyorlar mı?
Almanlar döneri çok seviyor. He, hemen hemen her gün e, döner yiyen müşterilerimiz var.
Döner bir kültür mü oldu Almanya'da?
Döner evet, e, bir kültür yani.
Buraya ilk geldiğinizde en çok hangi konuda zorlandınız?
En zorlandığımız tabii ki dildi.
Ali Bey, burada güne nasıl başlıyorsunuz? Bir gününüz nasıl geçiyor?
E, güne nasıl başlıyor? E, alışveriş yaparak sabah kalktığımızda alışverişimizi yapıyoruz. Ondan sonra çayımızı kahvemizi içtikten sonra da e, dükkana geliyoruz.
Almanya'da yapılan dönerle Türkiye'de yapılan dönerin arasında en büyük fark ne sizce?
Almanya'da Türkiye'nin döner farkı, buradaki e, döner konsepti bambaşka. E, Türkiye'de daha değişik ama buradaki e, döner daha seviliyor. Çünkü burada e, yoğurt olsun, mayonez olsun Almanlar seviyor. E, sevdikleri için de tabii ki buradaki döner daha çok tutuluyor.
Sizi hayatta en çok ne kızdırır?
Benim e, en çok kızdığım şey e, yalan söylenmesi ve bir insanı e, aldatmak.
Neden aldatılmayı vurguladınız? Aldatıldınız mı hiç?
Aldatıldık. Çok çok defa aldatıldım. E, isim gerekmiyor. Yani insanlar e, ne bileyim
Üzdü mü bu sizi?
üzgünüz, evet.
Peki sizi ne mutlu eder?
Beni en mutlu eden şey e, sevdiklerimin her zaman e, mutlu görmek beni çok mutlu eder.
Evli misiniz Ali Bey?
Eşim yok.
Hiç evlenmediniz mi?
E, tabii ki biz de e, başımda bir e, evlilik geçti tabii. Anlaşamadık, ayrıldık.
Aileler nasıl karşıladı bu ayrılık kararınızı?
Tabii ki aileler de e, üzülüyor iki taraf içinde ama yapacak bir şey de yok sonuçta. Olmadıktan sonra zorla güzellik olmuyor.
Çok özel olmayacaksa ayrılma sebebiniz neydi Ali Bey?
Şöyle söyleyeyim, e, aldatma değil de yarı yolda bırakıldım ben. E, bir birini çok sevdim, çok inandım ona ama e, yarı yolda bırakıldım yani.
Görüşüyor musunuz eski eşinizle?
Yok, görüş, görüşmüyorum, görüşmek de istemiyorum bir daha.
En çok nelere özlem duyuyorsunuz Ali Bey?
Memlekette tabii eş dost akrabaları özlüyoruz.
Anneniz babanız burada mı?
Ee, annem burada yanımda, babam da e, rahmetli oldu.
Başınız sağ olsun Ali Bey. Babanızı özlüyor musunuz? Yanınızda olmasını ister miydiniz?
Babamın yanında olmasını e, istemezdim.
Neden?
E, çünkü biz babasız büyüdük. E, beni bizi annemiz büyüttü. E, çok zorluklar çekti annemiz. Yani benim e, bugüne, bizim bugüne gelmemizin e, tek kaynağı e, annemizdi. Her şeye göğüs geldi. E, bize kimseye ihtiyacı, yani kimseye muhtaç bırakmadı bizi.
Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne.
En büyük hayaliniz nedir?
Hayalim e, tabii ki benim de e, her insan gibi hayalim evlenip çoluk çocuğa karışmak, mutlu bir e, yuva kurmak.
Almanya'da yakın akrabalarınız var mı Ali Bey?
Almanya'nın hemen hemen her yerinde akrabalarımız var.
Bu yoğunlukta onlarla görüşme imkanı bulabiliyor musunuz?
Tabii Mannheim'da amcamla görüşüyorum. E, amcam zaten elli iki senedir Mannheim'da kalıyor. Dayılarım var Basel'de, İsviçre'de. Leverkusen'de teyzelerim var. Görüşüyoruz. Abim var Fransa'da, Paris'te.
Peki Ali Bey, bütün gün döner yapıyorsunuz. Siz yiyor musunuz?
Her gün bir döner yiyorum yani.
Geçelim biraz eğlenceli sorulara. En beğendiğiniz şarkıcı kim Ali Bey?
En beğendiğim şarkıcı Ee, İbrahim Aktolon, İbo.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Doğma büyüme e, Fenerbahçeliyiz.
En beğendiğiniz oyuncu kim?
Alex de Souza.
İlahi Ali Bey, nasıl bir cevap oldu bu? Alex takımdan ayrılalı dört yıl oldu. Biraz zorlayalım bakalım başka kim olabilir?
Diego.
Evet, Diego cevabıyla gol olur Ali Bey. Son olarak sizi izleyenlere ve yakın akrabalarınıza ne söylemek istersiniz?
Bizi izleyen e, burada e, Maraş'tan, Pazarcık'ta, tüm Avrupa'da yaşayan, e, Paris'te, İsviçre'de, Basel'de, Almanya'da dost ve akrabalarıma sevgi ve selamlarımı söylüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Sevgiyle kalsınlar.
Wie wir die großen Tage unter kleinen Dingen begraben. Der Moment, der die Wirklichkeit maskiert.
Ali Bey'in hayat hikayesini dinledik. Ondan daha döner yapmanın inceliklerine kadar her şeyi öğreneceğiz ama Ganga Serdar'ı tutamıyoruz. Ali Bey'in yanında döner şişinin başında alıyor soluğu.
Hasret kaldık, hasret dönerimize, hasret. Neredeyiz? Saarbrücken'deyiz. Neredeyiz?
İstanbul Kebap Saarbrücken.
İstanbul Kebap Saarbrücken. İstanbul'da değiliz. Saarbrücken'deyiz ama İstanbul Kebap. Dönerimize bak. Of, of, lezzetli. Dana eti değil mi?
Dana et abi, dana hindi. Dana hindi karışık.
Dana hindi. Dana hindi karışık. Tavuğa geçelim. Biz de mi keselim? Oo, et de benim için çok kolaymış ya kesmesi. Ne de güzel. Evet, dönerci olmak kolaymış
Gibi gözüküyor.
gibi görünüyor ama maalesef zor bir.
Bence de. Zor bir iş, zor bir meslek.
Serdar'cığım, sen burada yapılışını görünce döner yapmayı kolay mı sandın? Kolay mı zor mu onu işin ustasına sormak lazım. Usta yanında ne duruyorsun?
Evet, görüyorsunuz. Oh, ne güzel. Ee, şimdi bir döner mi yapıyorsunuz? Ekmek arası.
Evet abi. Şimdi etlerimiz dana hindidir. Özel hazırlanıyor, özel e, sulu baharatla yapılıyor. Evet abi, dönerciliğin ilk kuralı ekmeğimiz sıcak olacak, etimiz pişmiş olacak. Bir de zoz önemli. Zoz çok önemli.
Zor.
Bu üç kural çok önemli dönercilerde.
Dönerler ustaca kesiliyor ve porsiyon haline getiriliyor.
Türkiye'de biliyorsunuz sos kullanmıyor. Neden?
Ee, Türkiye'de de e, denediler ama yapamadılar. Bir türlü tutturamadılar Türkiye'de. Çünkü oranın et e, damak tadıyla buranınki biraz farklı. Almanlar yoğurtla mayonezi daha çok sevdiği için burada daha çok alıştılar.
Ağzına sağlık diyoruz Ali abicim. Hadi bakalım evet. Nasıl olacak bizim dönerimiz. Çok merak ediyorum.
En iyi döneri yapmak için önce iyice pişmiş dönerlerimizi porsiyon haline getiriyoruz. İlk olarak yoğurt ya da mayonez sosunu bu enfes dönere ekliyoruz. Daha sonra sırayla soğan, marul, rendelenmiş turp, havuç ve kırmızı lahanadan oluşan salata malzemelerini harmanlıyoruz. Salatalık, domates ve turşuyu da ekledikten sonra son olarak mayonez sosuyla spesiyelimizi tamamlıyoruz. Afiyet olsun.
Döner Almanya'da biraz şekil değiştirerek fast food'da da vazgeçilmez lezzetlerden biri olmuş. Özellikle hijyen olması ve doğal tadı Almanların tercih sebebi. Milli yemeğimiz döneri bir de onlardan dinleyelim.
Tanıyalım.
Ich heiße Sandra, mein Name ist Sandra.
Evet Sandra, e, dönercidesin ve akşam yemeğin, yemeğin için buraya geldin. Ne söylemek istiyorsun döner üzere? Was willst du über Döner zu sagen? Du bist jetzt hier, willst dein Abendessen abholen oder essen?
Also ich esse äh, einmal in der Woche mit meiner Familie Döner, weil es einfach super schmeckt und äh, relativ gesund ist und eigentlich ein ganz gutes Fastfood-Essen ist, finde ich.
Neden döner veya pizza? Warum kommt ihr hierher? Um zu essen natürlich. Tabii ki yemek yemek için.
Hier schmeckt es gut und ich komme schon als Stammkunde Jahre hierhin.
Super Kebab.
Süper diyor, hayran kalıyorum diyor.
Geçim sıkıntısı nedeniyle bin dokuz yüz doksan beş yılında Kahramanmaraş'tan göçüp geldikleri Almanya'da yirmi yılda büyük bir başarı yakalamış Ali Demiroğlu. Artık geçim sıkıntısı yok ama her gurbetçi gibi onda da büyük bir özlem var.
Ganga Serdar'la Döner Hayatlar nerede? Therlexweiler'da bir sona erdi. Burada Ali abimize ve Hüseyin'e sonsuz teşekkür ediyoruz.
Hüseyin.
Bizi ağırladınız. Tadını da aldık burada. İnanılmaz bir tadı var. Mutlaka mutlaka yani e, Therlexweiler'e gelmelisiniz. Schaumbergstraße seksen beş, Saarbrücken yakını. Evet.
Biz de e, Show T V ekibine e, Ganga Serdar'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yayın hayatınızda başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Biz de sizlere başarılar diliyoruz. Hadi diyoruz. Nereye uçuyoruz?
Ganga Serdar'la Döner Hayatlar'da siz de yerinizi almak, hayat hikayenizi paylaşmak istiyorsanız bize ulaşın.